YouTube'da dolaşıyorsunuz, bir tane video ile karşılaştınız. S yirmi iki Ultra beş G almayın. Dediniz, bu da nereden çıkıyor? Şimdi S yirmi iki Ultra'yı neden almamanız gerektiğiyle ilgili düşüncelerimi söyleyeceğim. Kanalımda neden almanız gerektiğiyle ilgili de bir video çektim. Onu da izleyebilirsiniz. Yorumlar kısmında da sizin görüşlerinizi merak ediyorum. S yirmi iki Ultra'nın ekranı oldukça büyük. yüz yirmi hertz tazeleme hızını açtığınız zaman üç bin seksen sekiz ile bin dört yüz kırk çözünürlükle birlikte bin yedi yüz elli nit parlaklığı birleştirdiğinizde batarya yiyen bir canavara dönüşüyor. Yani dışarı çıktığınız zaman ekran kısık bir şekilde dolaşmanız gerekiyor. Bu da neye benziyor? Ferrari'niz var, aracınız var ama benzin yetiştiremiyorsunuz. S yirmi ikinin kötü özelliklerinden bir tanesi. Selfie ekranına geçtiğimiz zaman delikli çentikli bir kamera bulunuyor. Fold üçte de olduğu gibi belki saklanabilir bir, e, piksel teknolojisiyle birlikte tam ekran deneyimini bizlere yansıtabilirdi. Kimi kullanıcılar için önemli detaylardan bir tanesi. Gerçekten oldukça devasal bir ekranı var ve tek elde kullanmanız neredeyse imkansız, oldukça zorluyor. Ergonomi açısından çok zor bir telefon. Ağır bir telefon, cepte de oldukça zor bir şekilde duruyor. Telefon oldukça büyük. Özellikle de yazın şort giydiğiniz zaman telefonu cebinize koyarsanız mutlaka bir yerde bu telefon düşecektir ve maddi bir zarara uğrayacaksınız. Telefona zarar vereceksiniz. Bu da oldukça sizi üzecektir. Her ne kadar büyük bir ekranla burada karşılaşsak da elde tutuşu rahat fakat ergonomisi kötü. Yani hareket ederken elinizde çok da stabil durmuyor. Sağlam duruyor ama ergonomik durmuyor. Samsung Apple kutulardan şarj adaptörünü çıkardığında Apple'la dalga geçti. Ardından ne mi yaptı? Kendi de şarj adaptörünü kutudan çıkardı. Şimdi hal böyle olunca dört yıllık yazılım güncellemesi vereceğini taahhüt eden bir firma ne kadar sözünün arkasında duracak onu da bilemiyorsunuz. Bunu da değerlendirmekte fayda var. Snapdragon sekiz Gen bir işlemcisiyle karşılaşıyoruz burada. Şu anda en güçlü işlemcilerden bir tanesi ama dört ay altı ay sonra bunun yenisi çıkacak ve amiral gemi işlemcisi olma özelliğini kaybedecek. Diğer Android telefonlar Samsung'dan daha güçlü bir cihaza sahip olmuş olacak. Yani amiral gemisi olan bir telefon artık amiral gemisi olmayacak. Bu da alınmaması için önemli sebeplerden bir tanesi. En önemli eksilerden bir tanesi S D kart slotunun bulunmaması. Her ne kadar bir terabaytlık varyasyonu alsanız da sekiz K yirmi dört karelik videolar çektiğinizi göz önünde bulundurursak depolama alanında bir yerden sonra sıkıntı yaşayabilirsiniz. bir terabaytlık modeli almaya kalktığınız zaman fiyat oldukça yükseliyor ama S D kartla çok daha bütçe dostu bir şekilde bu durumun önüne geçebilirsiniz. Her ne kadar telefonun ses performansı iyi olsa da asıl güçlü hoparlörün alt tarafta bulunduğunu görüyoruz. Üst taraftaki hoparlörün de daha güçlü olmasını beklerdim. Daha güzel bir stereo deneyimi yaşamak adına. En iyi şartlarda beş buçuk altı saat ekran süresi alıyorsunuz.
Bu da amiral gemisi bir telefon için oldukça düşük bir süre. Evet, gerçekten çok güçlü özellikleri var. Her şey çok güçlü ama maksimumda kullanmamanız gerekiyor. Daha yüksek ekran süresi almak isterseniz. Batarya konusu bazı kullanıcılar için oldukça önemli. Eğer sizin için de önemli ise Samsung S yirmi iki Ultra burada biraz sıkıntı yaşıyor. Son olarak Türkiye şartlarında yaşıyoruz. yirmi altı bin liraya aldığınız bir telefon kurlar yükselse dahi altı ay sonra yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli değer kaybedebiliyor. İşlemci tarafında değindiğim konunun da etkisi var. Amiral gemisi özelliğini kaybeden bir telefondan bahsediyoruz. Sadece S yirmi iki ailesi adına değil, diğer Android telefonlarda da oluyor bu. Aldığınız bir telefon değer kaybettiği zaman sizin cebinizden para eksiliyor. Evet, aslında en büyük problemlerden bir tanesi bu. S yirmi iki Ultra aldığınız zaman paranızın bir kısmı belli bir süre sonra erimiş oluyor. Tabii aldığınız zaman üç dört yıl kullanacağınız bir telefondan bahsediyoruz. Fakat bazı rakipleri var ki üç dört yıl geçsek de fiyat olarak hala avantajını koruyor. Hatta kar etmenizi bile sağlayabiliyor. Şunu da eklememiz lazım. Android tarafına baktığınız zaman bir önceki videoda kalemle ilgili oldukça güzel şeyler söyledim. Fakat Android'de bu kalemi besleyebilecek yazılımların sayısı çok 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 az. Galaxy S yirmi iki Ultra'yı almamanız için benim tarafımdan olan nedenleri size söyledim. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenip kanala abone olursanız teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.